Selamlar arkadaşlar. Servisimize göndermiş olduğunuz Oppo A on altı cihaz var elimizde. Cihaz sürekli sürekli açılıp kapanıyor arkadaşlar. Yani Oppo yazısı geliyor ve kapanıyor. Oppo yazısı geliyor ve kapanıyor arkadaşlar. Cihazın arka tarafı plastik kapak, ısıtıyorsunuz ama çok değil arkadaşlar. Hafiften ısırarak çıkartıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim konuya. Bakın şimdi. Evet, cihazı bakın. Taktığınız gibi cihaz bakın Oppo yazısı geliyor. Bir şey fark ettiniz mi ekranda? Cihaz normal şartlarda sadece Oppo yazısı gelip devam eder değil mi? Ekranda bakın köşede bir şey yazıyor. Recovery mode yazıyor arkadaşlar. Cihazın pili komple bitik olduğu zaman bu moda bile girmez. Cihaz sürekli kapat aç kapat aç yapacaktır, tamam mı? Hatta şu anda cihazı çıkaralım. Bakın cihaz. Evet, şunu kapatalım. Cihaz kendinden geçti. <laughs> Neyse. Şuradan çıkış yapalım. Çünkü şeyden arkadaşlar, burada cihaz niye sürekli böyle atıyor kendini? Cihazın bir tane tuşu arızalı arkadaşlar. Cihaz kendini sürekli bakın şimdi recovery moduna atıyor. Ve fark ettiyseniz bakın sürekli git gel yapıyor. Oraya basıyor, basıyor, buraya basıyor, her yere basıyor arkadaşlar. Şimdi bakın cihazın arızasını nasıl anlayabilirsiniz arkadaşlar. Cihaz normal açılmıyorsa cihazı komple söktünüz. Bataryayı söktük arkadaşlar. Şimdi tuşlara bakıyorsunuz, her şey normal. Hiçbir şekilde ne bileyim sıvı yok, herhangi bir kırılma yok, batma yok. Her şey normal gözüküyor. Hatta ve hatta bakın normal tıklıyor. Sanki her şey normalmiş gibi tıklıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok gibi. Sapasağlam gibi duruyor her şey. Ama arkadaşlar bakın bütün telefonlarda bu problem ortaya şöyle çıkıyor arkadaşlar. Mesela ıslak ellerle telefon kullandığınız için ya da e, iş icabı suyla uğraştığınız için, atıyorum araba yıkayan kişiler, araba yıkama işinde çalışıyor olabilirsiniz ya da suyla temasının fazla olduğu işlerde parmağınızdan bakın tuşun olduğu yere su girip ak, e, su buradan içeriden tuşa kadar ulaştığı zaman tuşu bozabiliyor. Ya bu sadece parmağınızdan değil, yağmurlu bir havada İşte ne bileyim, yanınızda sevdiğiniz biriyle yürürken, telefonda fotoğraflara bakarken, yağmur yağarken yan taraftan su damlacıkları da içine yavaş yavaş giriyorsa bu da olabilir arkadaşlar. Yani her şey olabilir. Şimdi bakın, arıza tespitini yaparken size bir ufak tüyo göstereceğim. Şimdi diyelim cihazın sürekli açık kapanıyor değil mi? Bakın bu tuşun bozuk olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir tane kağıt parçası al abi. Bak şimdi. Şuraları hemen şöyle tırnağınızla çıt çıt söküyorsunuz. Tamam mı? Söktükten sonra bak anakartı şu şekilde alabilirsiniz. Yani şuradaki bakın şeyi çıkartmayı unutmayın. Ne derler? Anteni çıkartmayı unutmuyorsunuz. Bakın normal şartlarda bakın ses tuşları burada, on off tuşunun iki noktası da burada, tamam mı? Şimdi ses tuşları basmaması için böyle bir kağıt koyacağım. Bakalım cihaz normal açılacak mı? Sadece onu gözlemlemek için. Yani cihazın arızasını tespit ediyoruz şu anda. Acaba ne bozukmuş? On off tuşu mu bozuk? Yoksa ses kısmı tuşu mu bozuk? Ha, normal şartlarda ses kısmı tuşu bozuk çünkü recovery moda girmesi için cihazın normalde ses kısmı tuşu on off'a basılı tuttuğunuz zaman recovery moda zaten kendisi giriyor. Ama burada otomatik olarak girdiğine göre tuşumuz diyor ki ben bozuğum diyor burada. Yani açılış ekranında bize bunu zaten gösteriyor arkadaşlar. Bakın tuşla filmlerimizi yerine taktık. Arıza ben buradayım diyor yani. Bak şimdi. Şurasının temas etmesi lazım. Yani şuraya hafiften bastırın ki öyle temas etsin. Bakın şimdi. Evet, ben şarjı taktım. Bakın cihaz arkadaşlar. İlk taktığınızda cihaz kendi kendine açabilir. Çünkü cihaz zaten arızalıydı ya. E, tuşlar sürekli basılı kaldığı için o yani o komut orada arkadaşlar kalıyor. Anlatabildim mi? Yani hatta ilk cihazı bu şekilde e, yaptıktan sonra burada recovery mode bile yazabilir. Cihaz kendini resetledikten sonra normal çalışacaktır. Bakın burada şu an kağıt var. Tuşlar basmasın diye. Bakın şu an cihaz açılışı yaptı. Burada recovery mode yazmadı. Demek ki tuşlarımızın bir tanesi arızalı. <clears throat> Bakın on off tuşumuzu deniyorum. Hatta cihaza yanlışlıkla arkadaşlar format bile atmışlar maalesef. Tuşlar bozuk olduğu için içindeki her şey silinmiş. Üzülerek söylüyorum. Bakın on off tuşumuz çalışıyor. Görüyorsunuz. Gözüküyor mu? Kamerada gözüküyor herhalde.
Evet, çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı göremedik. Çalışıyor. Şimdi ee, şimdi diyelim ki burada arkadaşlar şey konuşuyor. Şimdi gecenin bir yarısı müşteri geldi. Abi benim telefonum sürekli açıp kapanıyor, açıp kapanıyor. E, elinizde film de yok. Ne yapacaksınız? İşte ben bunu artık buradan çıkarttım. Buradaki tuşumuzu yerinden alalım ilk önce. Şöyle yavaşça kaldıralım. Evet, buraya da kaldırdık. Buraya da kaldırdık. Evet, tuş filmimizi evet, yerinden açtık. Hafiften ısıtarak da e, destekleyebilirsiniz. Çok fazla yapışıksa benim yaptığım gibi yapmayın. Biraz hafiften ısı verin. Çok da ısı, ısı, sıcaklık vermeyin çünkü batarya burada var. E, saç kurutma makinesiyle bir ısı vererekten bunun kolay çıkmasını sağlayabilirsiniz. E şimdi tuşumuz bozuk. İşte burada arkadaşlar, eğer ki elinizde hurda bir e, yani kopuk bir film varsa elinizde, benim yaptığım gibi bunu tamir de edebilirsiniz aslında. Ya da şu filmi sipariş vereceksiniz. Bu film çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Yani bir buçuk iki dolar civarı bir şey. Ha bu arada arkadaşlar cihazla alakalı işte film, batarya, işte şarj bordu, işte ekran vesaire, bunların hepsini aşağıda link vereceğim. Hepsini oradan satın alabilirsiniz. Bakın şimdi siz yöntemi görün arkadaşlar. İleride bir gün başınıza gelir. Acil bir iş olur. Çözersiniz. Yani arkadaşlar budur yani teknik servis aslında budur. Yani bir şeyden bazı şeyleri onarmanız gerekiyor. Sadece parça takıp söküp takmak değil aslında bu iş. Şimdi bakın ben burada eski parçayı şöyle yerinden Şimdi bunun altında demir yok. Ben şöyle yapayım mesela. <clears throat> Üstten ısı verip almak gerekiyor. Yani tuşumuzu arkadaşlar, tuşu komple alacağız.
Üzerindeki tuşumuz arızalı. Evet, söktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazı tuş, tuşlarını tuşun üzerinden söktük. Şimdi bazen arkadaşlar altları metal oluyor. Bunda metal olmadığı için ben üstten direkt lehim basıp e, üzerindeki e, sıcaklık sayesinde şeyi e, ne derler, tuşu yerinden çıkartmasını sağladım. Şimdi tuşun modeline bakmak istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu. Bakalım tahmin ettiğimiz gibi mi? Evet, normal standart tuş. Şimdi şimdi gelelim. Yani şuradan bakın. Daha önce kullanmışız. Bir tane tuş çıkaracağım. Bakın bunun altı demir olduğu için direkt şöyle üzerine koyaraktan işlem yapabileceğim. Şöyle ben videoyu da yakınlaştırayım size. Evet. Bakın şöyle hop çıkarttım bile gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da buraya takacağız. Evet, öncelikle kendi üzerindeki lehimlerini güncelleyeceğim. Hafiften bir flux alalım. Evet, şimdi de <clears throat> arkadaşlar şöyle Evet. Tuşumuzu gördüğünüz gibi tek hamlede taktık. Tuşumuzu bir tık tıkına bakalım. Çalışıyor mu? Denemedik daha. <laughs> Taktık ama denemedik. Evet, çalışıyormuş zaten. Hatta ve hatta şöyle hemen bakalım. Gördünüz mü? Bakın bozuk olan, işe yaramayan kopuk bir filmden ne yaptım abicim? Tık tıkını aldım. Bak tık tıkını aldık. Tık tık tıkıyoruz yani. Bu kadar. Tamam, buraya tabii ki de şimdi elinizde e, havya yoksa, yani havya da çok hani e, çok lüks bir şey olmasına gerek yok. Sadece ısıtarak üzerindekini cımbızla alıyorsun ve yenisini yaptığım yöntemle takabiliyorsun yani bunu. Bunun için herhangi bir çok usta bir havyaya ihtiyacınız yok. Şöyle basit bir havya bile, ısıtıcı bile olabilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakın filmi kurtardım yani. E şimdi sonuçta ne yaptık? Malzeme, daha doğrusu arkadaşlar müşterinin işini gördük. Bir de bu da önemli. Müşteri diyor ki kardeşim ben burada oturmuyorum. Ben gidiyorken, yoldayken başıma böyle bir şey geldi. E saatte akşam dokuzda. Böyle bir şey de yok elinde. Parça da yok. E yapacaksın abi. Yani tuşu, hadi en kötü yapacağın şey tuşu iptal et bari. Tuşu yerinden kaldır. Yani en kötü yapamıyorsan, çözemiyorsan bari hiç olmazsa cihaz açılsın. <clears throat> Bak o da olur. Ama tabii ki de her zaman için çözüm. Evet. Şimdi cihazımızı çalıştıralım ve sonuca bakalım arkadaşlar. Bakalım çözülmüş mü? <clears throat> Arkadaşlar bu tuşlar bu yani iPhone altıda, iPhone dörtte, beşte bile çıkan tuşlar ha. Gidip şey yapmayın yani. Evet bakın cihaz arkadaşlar. Daha cihazı taktım. Bakın tap, taktığım gibi verdiği tepkiye bak. Direkt şarja geçti. Cihaz kendini açmadı bile. Görüyor musun? Bak şimdi. Tuşa basıyorum abi. Açıyorum. Evet, burada ne çıkmadı abi? Recovery mode çıkmadı. Çünkü tuşumuz basılı kalmıyor sonuçta arkadaşlar. Basılı kalmadığı için de ne yapıyor? Normal bir şekilde açılış yapacak. Ve normal açılış yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şimdi size ses tuşlarını çalıştığını göstereceğim. Umarım arkadaşlar sizin için güzel bir video olmuştur. Yani burada e, elinizde hurda iPhone'lar olabilir. O, o, hurda iPhone dört, beş, altı onlardaki arkadaşlar filmlerin üzerindeki tuşlar hep bunun aynısı. Zaten iki model tuş var. En çok çıkan tuş bu. İkincisi de bir tane daha farklı çıkıyor. O da hepsine çıkmıyor ama arada sırada çıkıyor. Yani bilin diye söylüyorum. Bakalım hemen ses tuşlarını deneme yapalım. Bakın şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bakın ses tıklayınca nasıl çıktı? Canavar. Görüyor musun? Şöyle buraya basamıyoruz ama biraz zorlanıyoruz. Evet bakın. Açıldı. Evet bakın kapattım. Gördünüz mü? Tuşlar arkadaşlar on numara beş yıldız oldu. Orijinal gibi de yaptık yani arkadaşlar. Arkadaşlar önemli olan bir müşteri geldi mi abi, müşterinin işini göreceksin. Müşterinin işini çözeceksin. Yani müşteri beklemiyor artık. Eskisi gibi değil yani. Şimdi arkadaşlar e, telefon artık yani bu artık bir şey oldu yani bizim için. Bu artık maalesef insanlık için arkadaşlar telefon artık insanların yani kolu bacağı olmuş gerçekten. Bir uzvu olmuş. Yani bırakamıyor arkadaşlar. Abi kaç dakikada yaparsın diye soru soruyor. Önceden böyle değildi. Abi yarın gelir alırım diyordu. İşte atıyorum. Abi ben işte pazar işte atıyorum pazartesi bırakır. Abi ben cuma gelip alacağım, sıkıntı yok derdi. Arkadaş şimdi adam yarım saat bile bekleyemiyor biliyor musun? Yarım saat. Bu nedir ya? İşte böyle bir şey arkadaşlar. Yani bu, bu böyle pis bir şey. Yani gerçekten insanları bağlamış resmen. İnsanlar hayattan almış.
İnsanları gerçekten de insanlıktan çıkartmış bir icat. Başka hiçbir şey değil yani. Biz de bunları tamir ediyoruz işte. <laughs> Ama yani gerçek doğrusu, doğrusunu söylemek gerekirse böyle arkadaşlar. Yani bak ben inanın arkadaşlar, ben Facebook kullanmam. Ben Instagram kullanmıyorum arkadaşlar. Ha ben burada bakın sizler için video çekip bari insanlara faydalı bir şey olsun diye ben bu interneti kullanıyorum. Ha. Yani normal şartlarda ben internete girip de vakit harcayan bir insan değilim. De gerek duymuyorum. Yani öyle işte fotoğraf atayım, ben buradayım, şurada geziyorum. Ya bize, bana göre değil yani, bilmiyorum. Herkes tabii görüşü farklı. Ben, ben bu şekilde interneti kullanmıyorum arkadaşlar. Maalesef herkes sanal olmuş. Sanal olmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar tamir videosuna çıktı. Veryansına geçtik. <laughs> Neyse, arada bir sohbet etmek gerekiyor tabi. Yani bakın ben bile burada sohbet edip içimi döktüm. Niye biliyor musunuz? Etrafta artık konuşacak insan kalmamış. Herkesin elinde e, video. Hep video izliyor. Başkalarının yaptıklarını izliyorsun. Birileri bir şey yapıyor. Yani yüz kişiden bir, üç kişi, üç kişi bir şey üretiyor. doksan yedisi izliyor. Başka hiçbir şey yok abi. Yani çocuklar da aslında bu telefonlardan uzak tutmak gerekiyor. Maalesef bunu becermek de zor. Onu da söyleyeyim. Biz bu arada anteni taktık mı arkadaşlar? Vallahi dalgınma geldi ama dur bakayım. Evet, takmışız. Öyle diyeyim arkadaşlar, yani bir otobüse bindiğiniz zaman etrafınızda kaç kişi sohbet ediyor? Hiç kimse. Herkes ya okey oynuyor ya Candy Crush oynuyor ya da başka bir şey yapıyor. Abi robot olduk, robot. Gerçekten robot olduk. Geçmiş olsun diyorum. Neyse ki bizim, hani bizim gençliğimiz böyle geçmedi şükür. Onu, ondan yana arkadaşlar ben mutluyum yani. Şu anki gerçekten çocukluk yani kötü ya. Güzel değil yani. Buradan bütün ebeveynler inşallah bunu tersine döndürür. Şu telefon ve benzeri icatları çocuklarından uzak tutsunlar. Çocuk artık bir şey üretmiyor. Sadece izliyor arkadaşlar. Sadece izliyor. Yazık.
Evet, herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Yerimiz İstanbul Avcılar. Ee, bir çayımızı içmeye gelmek isterseniz buyurun gelin. Avcılar Esenyurt'a da yakın sayılırız. Teknik servis hizmeti almak isteyenler buyursun gelsin. Yardımcı oluyoruz arkadaşlar her zaman. Sıkıntı yok.